Günaydın, hayırlı sabahlar arkadaşlar.
Hayırlı sabahlar.
Hoş geldiniz kanalımıza, sefalar getirdiniz. Evet, bugün seher vakti gibi oldu ama erkenden açılışı yaptık.
Seher vakti çaldım yarın kapılarını.
Evet, seher vakti olunca 5'te kalkman lazım ama inşallah artık yaza şöyle kuş seslerinde. Evet arkadaşlar, ne yapıyoruz? Sabah her zamanki gibi tüm evlerde olduğu gibi kahvaltı yapıyoruz. Güne kahvaltıyla başlamak gerçekten güzel oluyor. Kahvaltı yapmazsanız gün boyu sürekli acıkıyor insan.
Tabii.
Bu benim fikrim. Siz nasıl düşünüyorsunuz bilmiyorum ama
Yorumları yazın da kahvaltı yapıyor mu yapmıyorsunuz mu? Bazı insanlar yapmıyor.
benim için kahvaltı önemli mesela.
Şart, bize şart.
Günün güzel geçmesi için. Allah herkesin evine bolluk bereketlik versin de şöyle buraçinlerimizi aldık geldik. Hemen ben keseyim.
Bunlar şey mi gülüm bugünlük?
Evet, bunlar Neto'nun buraçinleri. Haşhaşlı buraçin şöyle.
Haşhaş gene bak, hakikaten haşhaş.
Evet.
Tehlikeli işlere girdik bak gene.
Haşhaşlı buraçin. Tanesi 12 kuruşa aldık. Hiç fırını yakıp uğraşmaya değmez arkadaşlar.
Evet.
Şöyle hazırken dedik. Yumurtalarım da bitti bitecek. Çayımız da demlendi. Allah bereket versin. Daha ne olsun.
Ama bugün biraz kapalı değil mi daha?
Bugün yağmurlu havamız, evet. 2 gün yağmur, sonra açık herhalde ama olacak bir şey yok.
Üçüncü ay. Normalde böyle şey.
Evet, 3. aydayız. İyi bile geçti 3. ay.
Kızları okula bıraktık. Melih okulda. Semih evde. O da öğlenci.
Evet, aynen. Semih'im de işe gidecek.
Bildiğiniz gibi her Almanya'da her ailede olduğu gibi bizim de aynı. Gündemimiz aynı.
Aynen.
Günümüz aynı.
Şöyle ayvar aldım yine. Ayvarı hala denemeyenler varsa her videomda gösteriyorum bana.
Vallahi.
Mutlaka deneyin. Çok lezzetli, çok güzel ya. Ne bileyim. Melih'le biz bundan vazgeçemiyoruz.
Ve biz de yiyoruz ya, sen yiyoruz.
Aynen.
Tatlı bir ferah bir şey ver insan ağzına o.
Hafif acılı böyle.
Ecik.
Aynen. Hadi bakalım arkadaşlar, ben kahvaltı hazırlayayım da yine görüşürüz. Evet arkadaşlar, kahvaltımızı yaptık. Mutfakları topladım. Hemen dedim mutfaktan çıkmadan bir şeyler yapayım. Şöyle çikolata sosu vardı. Hazır paket. Onu tencereme aldım. Şu bardakla ölçüsüyle 2,5 bardak sütü koydum. Üzerine de karışımını koydum. Şimdi bunu güzelce pişireceğim böyle. Sakarlığım da üzerimde şöyle döktüm. Dökmeden olmuyor zaten. Bunları ne yapacağım? Akşama şöyle alışverişten Witbeutel almıştım. Hem pratik hem de lezzetli. Çocuklar çok seviyor diye. Şöyle bunları akşama servis tabaklarına ne kullanıyorsanız işte onlara koyun. Sonra soğumuş sosları üzerine dökün. Afiyetle yesin çocuklar. Şöyle ocağımızın altını da açalım da. Bismillahirrahmanirrahim. Telimiz nerede? Telimiz de burada. Şöyle dedim güzelce çocuklar gelmeden yapayım. Dolaba kaldırayım.
Bugün tatlımız bu şekilde. Yemeği de bakalım, daha düşünmedim. Allah kerim. Hadi bakalım bunu yapayım da arkadaşlar. Sonra yine yemek yaparken görüşürüz nasip kısmet. Evet arkadaşlar. Korkmaz ailesi gene yollara döküldü gidiyor bakalım. Fulya Funda. Yürürken de nasıl sallanıyor bilmiyorum da. Genelde böyle bir şey yapmam ama hadi bakalım. Kızlarla biraz gezmeye gidiyoruz. Tabii Meleğim de var yanımda.
Evet.
Meleğim seslen, buradayım de.
Buradayım, buradayım ben, buradayım.
<laughs> Kendi yok ama sesi benim yanımda. Hadi bakalım, birazdan kendisi de görünür. Evet arkadaşlar, izin için araba bulduk. Fiyatı 60.000 euroya. Çok az da yiyişi varmış. Hazır benzinler, mazotlar 50 kuruşa düşmüşken. Ne dersiniz, sizce iyi olur mu? Amanın ya Rabbi arkadaşlar. Bunu herhalde alır evin önüne koyarsanız evde de ekmek soğandan başka bir şey yiyemezsiniz.
Buna göre garaj yok ya.
Ekmek soğan da yiyemeyiz bunu alırsak ya. Maşallah maşallah ya Rabbim.
Hayvan gibi yiyor bu. 18 litre yiyor bunu ya.
Alacak olana hayırlısı olsun. Bize bu işler yaş. <laughs> 18 litre mi dedin be?
Evet.
Bak duyunca bile unuttum bir anda.
Bir al da git gel bitti 10 euro.
Aynen arkadaşlar. Vallahi varsa zengin birisi alsın. Yapacak bir şey yok. Hayırlı uğurlu olsun.
Dayım dolaşıyor zengin zengin ya.
Aa, zenginler akşam dolaşmaya geliyor arkadaşlar.
Dayım belli canım da.
Ortaya çıkmayın diye. Zengin insan akşam gelirmiş. Biz ne yapmaya geldik? Biz yürürken geldik yani.
Bir esti.
<laughs> Bir esti bakıyoruz öyle. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar. Bu araba yerine gelmek isterseniz bence hiç gelmeyin. Boş verin. Bu araba sahibi zaten zengin olduğu belli de kendi gibi zenginleri düşünerek sadece arabalar getirmiş. Normal insanlara göre bir şey getirmemiş. Ne yapıyoruz dayı, biz parayı yoldan mı buluyoruz da böyle arabalar getiriyorsun? Biraz da normal insanlara getirseydin. Allah Allah. Boşuna demiyorlar. Tok insan açın halinden anlamazmış diye. Şuna bak. Ateş pahalısı cep yakan nerede varsa getirmiş de buraya sıralamış.
58 bin euro.
58 bin euro Allah versin.
2019 model.
İki daha koyaydı üstüne 60 olaydı ne olacak?
Yok, bence fiyatı uygun. Fiyatı uygun bunun.
<laughs> Alanlara hayırlı olsun uygunsa. Ben almayı düşünmüyorum bu fiyata maalesef.
Türkiye daha öyle böyle. Bu para.
Öyle canım, yapacak bir şey yok. Hadi bakalım arkadaşlar. Hiç boşuna gelmeyi düşünmeyin. Boş verin. Almasınlar da kimse de kalsın bunlar. Seneye yarı fiyatına verirler, bekleriz biz de. Olur mu ki öyle?
Bilmem.
<laughs> Evet arkadaşlar. İşçilerim hazır bugün. Sarma yapmalara doyamadık biz bugünlerde niyeyse, değil mi kızlar?
Evet.
2 gün önce miydi? Öyle bir şey sarma sardık. Yalnız o gün sarma sararken yardımcı bulamadık kendimize. Yani bizi çekecek. Oo, aferin. Göster teyzeleri ilk sarmanı. Bakın teyzeleri, kızım kendi gibi minicik sarı vermiş. Kibar kibar.
Ben de şöyle şeylerini koparıyorum, saplarını kesiyorum. Kızlar da sarıyorlar. Dedik bari bugün babasına hemen bize 2-3 dakika çekiver.
Evet.
Hatıra kalsın kızlarından değil mi kızlar?
Ne oldu Funda? Gülüyorsun, hayırdır?
<laughs>
Göster bana, göster. Göster. Güzel olmuş ya.
Aa, bu ilk şeyim baba.
Ya iyidir o, iyidir be.
Olsun, ilkten bir şey olmaz.
Sen ne konuşuyorsun?
Bir şey olmaz anne.
Normal incecik gibi çağırırım.
Ben ne sarmalar gördüm maşallah. Mavzer gibi mermisi gibi.
Al bir şey olmaz.
Sen kafanı ağrıtma.
Artık abimle bize bütün geri sanmamı.
Biri iyi olur annem, birisi kötü olur, öyle öyle öğreneceğiniz, tamam?
Öyle gidersin yavrum.
Evet.
Hadi bakalım şöyle yapalım da.
Öyle gidersin. Senin gene kibar kızım, kibar.
Kızlar okuldayken dedim sarmamın içini hazırlayayım, yaprakları hazırlayayım. Kendi bahçemizin yaprakları bunlar. Böyle şey yapmıştım. Cam şişelere vurmuştum sulu bir şekilde.
Evet.
Çıkarıp yapmak anca nasip oldu değil mi kızlar?
Evet.
Arkadaşlar biz toplayacağımız kadar topluyoruz. Sonra kalanları kuşlara falan bırakıyoruz. Allah ne verdiyse yani.
Dur anne. Al böyle minicik sarabilirsin bak.
Çok satamadım Fadim bunları.
Evet, ben hiç öyle şey satmam yani.
Hiç niyetlenmedik öyle şeye ya.
<laughs> Hayır.
Hiç niyetlenmedik ha.
Niye küçük oluyor böyle anne?
İhtiyacı olan alır canım hiç.
Yani.
Mini mini.
Hayır olsun, ben öyle parayla düşünmüyorum.
Allah var yukarıda vallahi. Allah şahit her şey. Biz hiç böyle yapmadık.
<laughs>
Hiç niyetlenmedik öyle şeye.
Abo!
Aslında yapsak yaparız ha. Çok çıkıyor yaprak.
Baba bak.
Heh.
Aferin benim kızıma, aferin.
Aferin kızım benim maşallah.
Benim yardımcılarım varken sarma sarmaya yetişirler. Ben de bir yufka açarlar.
Mantı da yaparız.
Mantı yaparlar. Benim sırtım yere gelir mi teyzelere? Tabii ki gelmez. Kim var benim arkamda? Fulya ile Funda var tabii ki. <laughs> Yiyiciler de var. Onları da unutmayalım. <laughs> Yiyiciler de.
Hani bizi yaktın abi ateşle vallahi.
Yok siz yiyicilersiniz, biz de biz hazırlayıcılarız.
Soktun bizi cehennem ateşlerine ya Allah.
<laughs> Annem.
Az değilsin.
Bak bir tane ben sarayım da böyle. Minnoşum. Aferin benim kızlarıma. Sarın bakalım. Ha.
Biraz normal malzeme yapalım anne.
Becerikli olmak iyidir, tamam mı annem?
Bazı insanlar kontrol altında oldum çalışamaz.
Öğrenin.
Melih gibi. Yani benim kızım maşallah çok profesyonel bu konuda. Bakın bakın ne kadar çalışıyor. Aynı makine gibi incecik. Yap kızım yap.
Fulya Funda.
Utanma.
Annem.
Videom geldi.
Ha.
Şimdi yapın ki sonra demesinler bu Fulya Funda'nın annesi bunlara bir şey öğretmemiş demesinler.
Anne bu ne ya? Küçük oldu bu. Pek gibi. Sana demesinler kamera arkası anne yapıyor sonra biz yapıyoruz gibi.
Değil mi? Geçen sağ olsun dediler ya, göstermem kızlar çalışırken dediler.
<laughs> Evet.
Hadi.
Teyzeleri bakın kızlar da yapıyorlar. Ha, aferin benim kızlarıma. Artık bana gelen gelin adayları da Allah nasip ederse iki tane gelin alacağız. Bir meleğime bir abisine.
Ne oldu Fulya kafa sallıyor.
Almayacağız mı? Aa, niye?
Abi işte. İşte.
Çok mu Allah kıskanıyorlar görüyor musun?
Abu, şimdiden abilerini kıskanıyorlar bunlar. Olur mu annem? Her şey.
Siz görümce mi olacaksınız? Ha?
<laughs> Bunlar da bir zilli görümce olur ki sorma gari.
Yo.
Görümce mi olacaksınız siz?
Allah!
Bir gün evlerine geleceğim abimlerin.
Allah Allah.
Bize gelecek gelinler gari biraz yandı.
Vallahi yandı.
7 oda atlasınlar. Bir oda benim olacak artık orada.
Zilli gelin olur bu şey görümce olur bunlar. Benim kızlar.
Vallahi insanı bezdiriyor ya bunlar.
Benim kızlar merhametli değil mi?
Anne.
Baba Chucky var ya, Chucky onun gibi olurum. <laughs> Chucky var ya.
He.
Chucky ne ya?
Şimdi küçük ya öyle konuşuyorlar. Yarın bir gün büyüdüler mi?
Aynen.
Chucky ne ya? Chucky var ya, Chucky küçük boylu.
Bize gelecek gelin adayı da artık becerikli olması lazım değil mi kızım?
Evet.
Fulya Funda'yla oturup sarma sarması lazım.
Hayır, o çağıracak gideceğiz.
Biraz da çenesi ne diyor?
Aa, duyuyor ne diyor? Hayır diyor, o saracak biz yiyeceğiz diyor.
Biraz çenesi sağlam olması lazım. Yoksa yanlar burada. Çene sağlam olacak.
Çenesi olmasa da merak etme. 2 güne bunlar şey yapar onu.
Fulya arkadaş lazım.
Maşallah Fulyam bir aldı mı bir yürüdü mü konuşurken durmuyor arkasından ya.
Evet.
Olimpiyat yarışlarına gidiyor.
Biz bunları güzelce saracağız. Ondan sonra şeylere, kültür şeylerine, torbalarına güzel poşetleriz. Ramazan'da nasip olursa çıkarı çıkarı pişiririz değil mi kızım?
Evet.
Evet, az kaldı Ramazan'a.
Aynen. Benim kızım oruç tutmak istiyormuş bakalım.
Allah o günleri çıkma nasip etsin inşallah.
Tutacağım anne ya.
İnşallah. Okula gitmediğin gün tatilde tutarsın değil mi kızım?
Yo, okula gideceğim dışarı bir şey olmaz bana. Öyle oruç olmaz ki. Evet, öyle oruç olmaz ki.
Bakalım.
Doğru annesi, öyle oruç olur mu ya sen de ya?
Bakalım. Öyle olur.
Allah Allah.
Hani öyle olur mu ya?
Okulda bayılıverirsiniz anne.
Ne bayılması ya? Hayatımda bayıldım mı ben?
<laughs>
Bir kere bayıldım ya değil mi?
Olsun bakalım.
<laughs> Allah Allah.
Devam edin, devam edin. Hadi. Çeneler değil, eller çalışsın. Hadi bakalım.
Hadi gali, hadi gali.
Ha.
Lokum gibi.
Hızlı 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 hızlı.
Anne bazenleri
Hadi Kütahya'nın gururu yürün.
Sağ
makineler oluyor böyle içine burger koyuyoruz şap diye dolduruyor.
Hemen makine kaçma. El ayarı güzeldir. Bırak sen o işi.
<laughs> Hadi ben hemen keseyim şöyle devam.
Böyle aralarına fışkırabilir, o da bol koydum hiç.
Olur olur. Size kolay gelsin.
Sen...
Videoyu burada bitirelim. Sonra gene
Evet.
Biz daha yaprak dökümü bakacağız.
görüşürüz.
Ha, biz videomuzu sonlandıralım burada.
Sonlandıralım mı? Tamam.
Bayağı yaptın mı?
Evet öyle yapalım.
Ha?
Bayağı yaptın mı? Sonra diyorlar ki videolarınız kısa oluyor diye de.
Vallahi 5 dakika oldu burada.
Ha, tamam.
Bu şeyde.
Bugünlük yeterli o zaman teyzeleri.
Sizi sıkın ya.
Biz şimdi işlemimize devam edelim değil mi kızlar?
Evet.
Gördüğünüz gibi bize iş dayanmıyor. Sizde varsa böyle şeyiniz çağırın bizi de, biz size hem geliriz hem yardım ederiz.
Maşallah maşallah coştu gene gidiyor.
Aynen. Hadi bakalım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Fulya Funda'nın teyzeleri. Allah'a emanet olun.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.